Merhaba F1 sever köfteler. 16 kişilik bir lobiyle Kanada Grand Prix'sini online yapacağız. Bakalım 4 tane yapay zeka olacak. Antrenman turlarına attım ama sıralamayı çok iyi atamadım. Çok geç olmuştu saat. Böyle yarı gözlerim kapalı biçimde attım. Yayından sonra attım bunu. Bayağı geç bir saatte. O sebeple sıralamada çok iyi sonuç alamadım ama arabaya ayar yaptım. O sebeple hani çok kötü sonuç alacağımı düşünmüyorum. Bu pist biraz değişik bir pist. Biraz daha fazla downforce ayarı gerekiyor.
The whole team are rooting for you. Show them what you can do.
Hemen ayarlarımızı bir halledelim. Şuradan Kanada downforce şeklinde seçtik. Aynı zamanda da benzinimizi yani 27,5 falan yeterli gibi duruyor. <clears throat> Hatta 27 de yapabilirdim ama 27,5 iyi gibi. Bakalım kaçıncı başlıyoruz. Yine de bayağı iyi bir sıradayız. Sıralamayı kötü atmış olmama rağmen 13. sırada başlatıyor. 3 kişiyi geçmişiz. Yalnız kalkışta problem yaşadım. Bazen böyle aksaklıklar olabiliyor. Adamda da inanılmaz bir lag var. Uf, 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 uf. Lag bende mi başkasında mı? Sanırım bu Howard'da bir lag. Oo, çarptı. Çok kötü çarptı. Önüme karbon fiber parçaları geliyor. Bana geri geri yaparak çarptı. İnanılmaz bir şey. Ön kanadımda hafif bir hasar var. Yani hafiften fazla bir hasar var. Kalkışta yaşadığım problem çok pahalıya mal olmuş olabilir. Laglı arkadaşımız bütün bu süreçten sıyrılmış. Nasıl olduğunu pek çözemesem de.
Okay, we're through the start phase. Now let's build on it. Yellow flag.
Sarı bayraklar var. Hiç uğraşmayalım.
Problemli bir arkadaşımız var önümüzde. <clears throat> Pistten birazdan bahsedeceğim. Başlangıç kısımları bitsin. Oo, ters falan gidenler var.
Green flag.
Sanırım bu pist kariyer modunda biraz sonralarda. Yani aslında çok da sonralarda değil ama yani o sebeple fazla bilmiyor olabilirler. Bayağı değişik bir pist. Yani şu Barnes'ı da geçip pist hakkında bilgilendirme de yapacağım. Çok kaotik bir başlangıç oldu. İlginç. Bu arada haftanın ikinci yarışı. İlk yarışa geldim. Boştu yani lobi. Yarışmadım. Barnes'ı da geçiyoruz burada. Biraz sıkıştırıyor ama Barnes'ın araba basıyor bu arada. Yani geçişi yaparken birazcık şikanı kestim.
Race officials have enabled DRS. DRS is now available.
ERS'i açmışlar. Bu arada ERS'imi de azaltmam lazım çünkü çok... Tamam. Dikkatli olmam gerekiyor çünkü iki kere uyarı aldım. Bundan sonra ceza alırım. Şimdi bu pist Kanada'daki pist.
Okay, we need some energy harvesting.
Bayağı ilginç şeyler aldı.
Reduce ERS deployment.
Yani yarışlar oldu. 2011'de mesela Button'ın çok anormal bir kazandığı yarış var. Yani cezalar vesaire olmasına rağmen kırmızı bayraklar şu bu derken yanlış hatırlamıyorsam 2011. Belki 2010 da olabilir de 2011 diye hatırlıyorum. Dönüşler çok böyle şey. Ne yapıyorsun? Benzini azalttık. Oo, problematiğe bak. Kestim mi lan şikanları?
Okay, gap ahead is 7.4 seconds.
Abi ne yapıyorsun ya?
Gerçekten inanılmaz. Yani hani ön kanadı bıraktıracak bana resmen. Tam bir problematik. DRS bölgesine geliyoruz.
The car ahead has a damaged front wing. It will be losing some performance.
Front wing'inde problem var diyor. Muhtemelen cezası da var onun. Çok uğraşmam gerekmiyor. Ceza sebebiyle kaybedecektir tahminim. Şu hairpin bayağı anormal bir hairpin. Hairpin dediğim U dönüşü gibi düşünün ama çok sert böyle. Saç tokasına benzediği için hairpin deniyor. Hairpin saç tokası demek. Tel saç tokaları. Bak işte adam pite girdi. Ben bu pite 9'da falan giriyorum. 8 veya 9'da. Bu arada daldırıp neredeyse o Mars'a bak. Önümüzde çıktı. <laughs> Arabayı yolda tutmakta zorlanıyor arkadaşımız. Bana da free DRS sağlıyor. Güzel. Arkamızdakilerden uzakta olmak iyidir. Bu turlarda değiştirenlerin sert lastik alması gerekiyordu. Gene bununla uğraşmamışlar. Yani bu Mars'ın o yarış sonunda hangi noktada olacağını merak ediyorum mesela. Çünkü son turlarını bayağı yavaş atması gerekecek. Çünkü lastik aşınması orta hamurda bayağı fazla bu pistte. Antrenmanlarda lastik aşınma değerlerini de incelemiştim. Antrenmanlar önemli. Yani bu Formula 1 oynarken özellikle online yarışları oynuyorsanız o haftaki antrenmanları kesin yapın. 3 tane 15 dakikalık antrenman oluyor. Hem aracın setup'ını ayarlayın, hem hangi lastikleri kaç tur atabileceğinizi yani planlayın ki kafanızda duruma göre ne olacağı.
We're approaching the pit window. You'll be on the mediums.
Mesela ben ön kanadı bıraktım atıyorum. O zaman abi pite girdiğimde sert takayım mesela gibi. Ya çok da zor kararlar değil aslında ama işte yani birazcık kafa yormak gerekiyor. Mesela ne kadar uzun süre bu softları kullanayım, o da önemli. Yani bu pistte yağmur her zaman
Okay, we should be good on tyres for a while. The wear doesn't seem too bad at the moment.
gelebiliyor.
Just take care when you load them up.
Evet, Jeff de bana dedi ki yani çok kötü durumda değil lastik aşınman dedi. Devam edebilirsin dedi. Ben de mantıklı buluyorum. 8 veya 9'da girmek çok iyi olacaktır. Çünkü orta hamur çok uzun süre dayanacak. Ben orta hamurla bayağı iyi de turlar atabileceğimi düşünüyorum. Birazcık da ERS depolaması da yapmam gerekiyor. Düşüğe aldım ERS'i. Bu da 2020 oyununda düzenlenecek bir mekanik. Çünkü inanılmaz zor burada. Yani motor modu değiştirmesi bilmem nesi çok sıkıntı. Ben direksiyonla oynamama sebebim o. Yani direksiyonda bunun menülerini halledecek kadar tuş yok. Ancak G29'da falan vardır o kadar tuş diye tahmin ediyorum. Onu da almak şu anda bana çok mantıklı gelmiyor. G29'u.
Gap to car in front is 7.0 seconds.
Keşke zamanında satmasaydım. Ama direksiyonları başka bir videoda da bahsettiğim gibi genelde alıp satmak daha karlı oluyor. Hani bedavadan kullanmış oluyorsunuz oyuncağınızda. Formula 1 oyunlarına bu kadar sardırmamıştım. Çünkü ilk defa 2019'da bu sistem geldi multiplayer'da. Yani haftalık online yarış hem insanların bu pisti hafta içinde öğrenmesini sağlıyor, hem de hafta sonunda da ya bayağı fazla sayıda yarış var. Yani yaklaşık 20 kere falan oynama imkanınız var. Adam çok pis geliyor yalnız. Yani ona yapacak pek bir şey yok. Adamın gelişi.
We're boxing this lap. Give us the best in lap you can.
Box mu? Box yapıyormuşuz. Tamam, pite gireceğiz. Lastiklerde de sıkıntı var. Bakın mesela şu an şeyi vermek istiyorum. Kaç düzlük geçmem gerekti yani ERS'i arttırmak için. Çünkü gamepad'de bile analoğu bırakıp öbür tuşa basmak zorlaşıyor. Motorda bir sıkıntı gözüküyor. Tam güç veremiyormuş motor şu anda. Nedenini bilmiyorum. Sağ aşağıdaki kırmızı şey işareti, İngiliz anahtarı işareti,
Pit in this lap, and remember the speed limit. We'll be penalised if we exceed it. Keep that in mind as you approach.
pit girişinde ceza alacağımızı ima etti. Tabii ki pit asistim açık olduğu için ben yine hunharca dalacağım pite. Zaten ön kanatta değişecektir. Bakın <laughs> tak diye duruyor pit assist açıksa.
Abi ön kanadı niye hazırda tutmuyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Arkada da gelenler var. Pit ekipleri. Çok uzun bir pit oldu.
Go, exit now.
Bu kadar uzun olmaması gerekiyordu.
We're racing on the exit. Go, go now.
Yani 8-9 saniyeye okeyim de. Ön kanada ne yaptılar? İçeride ürettiler mi artık bilmiyorum.
That was our last stop. No more scheduled pit stops.
İyi, buranın pit çıkışında çok sıkıntı yok. Otopilotta neredeyse gaza bile otopilotta basıyordu. Şimdi ilk 10 hedefimiz olduğu için ilk 10 puan alıyor normal Formula 1'de. Ben de ilk 10 hedefiyle yarışıyorum genelde.
Reduce the ERS deployment, please. We need to charge the battery.
4 kişiyi geçmem gerekiyor. Hatta birisini geçmişiz. Artık ne olduysa adam yok oldu herhalde yarıştan. Ön kanadın değişmesi bayağı faydalı oldu bu arada. Bu arada ön kanada mesela yarış esnasında da etki edebiliyorsunuz. Yani diyorsunuz ki şu ayarı biraz arttıracı diyorsunuz. Pite girdiğiniz sırada bir ayarda yapıyorlar. Yani bu da aklınızda olsun.
The gap to the car ahead is 2.6 seconds.
O kadar detaylı oynamak istiyorsanız. Yani pit öncesinde verdiğiniz kararlarla aslında bence ses tanıma teknolojisi yapıp mesela Jeff işte downforce'u arttırıcı falan diye ses kaydetsek ve onu tanısa bayağı güzel olacak bence. Bunu bir düşünsün şey. Hatta ERS'i arttır, ERS'i düşür falan gibi sesli komut çok mantıklı olur. Gerçi benim için iyi olmaz çünkü ben o ayarı kapamam gerekir. Çünkü muhabbet ediyoruz bir yandan sizinle. Ama genel olarak iyi olurdu yani. Çünkü direksiyon setiyle bu oyunu oynarken yeterli ayar yapma imkanını bulamadığımız için şurayı bir güzel döneyim ya.
Evet. Fokusladığım anda daha iyi dönebiliyorum. Muhabbet ederken biraz daha performans düşüyor ama çok da düşmüyor. Yani şu an ben yarışıma aşırı etki edecek ne olayı yaşadım? Sadece bir starttaki kalkamama olayı. Yani araç kalkmadı. Daha doğrusu biz kaldıramadık. Artık yazarız reis kaldıramıyor falan diye. Öndeki araca yaklaşıyorum galiba. Benzini azaltmamız çok etki eden bir şey. Yani siz ne kadar kullanıyorsunuz bilmiyorum. Ben genelde benzini bayağı az alırım. Çünkü araba ne kadar hafif olursa o kadar hızlı turlar atabiliyorsunuz ve mesela benzin modunu arttırdığınız zaman araçta güç kaybı yaşayabiliyorsunuz. Motor çok ısındığında falan soğuması için güç kaybı yaşanıyor. Öyle durumlarda da yani hem fazla yakıtı taşımış oluyorsunuz.
We're catching the car ahead, but be aware that these tyres need to last till the end of the race.
Öndeki arabayı yakalıyorsun ama diyor tekerlerine dikkat et diyor. Ben bilerek fazla tekerleri korumuyorum. Çünkü artık zaten şeydeyiz. Orta hamurdayız ve yani yumuşakla attığım kadar neredeyse tur atma durumum var. Yani yumuşağa o kadar tur dayatıyorsam ben bununla ekstradan bir 5-6 tur daha dönerim bu halde. O sebeple bayağı hoyrat kullanıyorum arabayı. Full gazda gitmeye çalışıyorum sürekli olarak. Birisi daha yarıştan çekildi. Downforce ayarına daha hızlı gitmek için muhtemelen çoğu kişi yüksekte bıraktı.
Battery charge is low. If we turn down the ERS deployment, we can harvest more energy.
Yani downforce'u düşük tuttu.
Caution, caution.
Ama dönüşler çok fazla burada. Yani şikanlar da çok değişik.
Someone's come off ahead of you. There's a yellow flag ahead.
O yüzden yere basmayı arttırmanız bu pistte çok iyi. Yani hayır, 3 saniyeyi aldık.
Okay, clear. We've been awarded a time penalty.
Hiç hoşuma gitmedi bu durum ama birçok kişi de vardır.
We'll go against our finishing time at the end of the race.
3 saniyeyi çoğu kişi almıştır. Keşke pitten önce alsaydık da en azından bu 3 saniyeyle hani orada vermiş olurduk.
You're increasing the gap to the car behind by a few seconds per lap. Keep this up.
11.yiz. Yani bir kişiyi geçmem gerekiyor. 5 tur var. 5 turda yakalayacağımı düşünüyorum. 3 saniyelik bir fark açar mıyım emin olmasam da.
Uf, çok güzel döndüm oraya. Çok hoşuma gitti. Fren yaptılar. Çok yakınlar birbirlerine. Şu an biz de rüzgar şeyinden faydalanıyoruz. Onların hava koridorundan. Problematik önümüzde. Problemli arkadaşımızla gene ooo. Yani ben orada köşeyi kestim şu anda çünkü mecbursun yani. Oradan uyarı vermesi biraz yanlış. Speed arkadaşımız panikle veya başka sebeplerden bu işi çözemedi. Önümdeki iki arabada Ghost bu arada. 3 araba neredeyse yok. Giles Ghost değil.
We have 5 laps of fuel remaining.
Vallahi çok efsane geçtim be orada. Yani ceza bile almadım. Frenleri kilitleyerek tertemiz Giles'ı geçtim. Giles tabi yapay zeka olmasına da güvendim birazcık. Yalan yok. Erken frenleyeceğini biliyordum yani hafiften. Birisi pitte, önümüzdekilerden birisi pitte, geçebilecek miyiz? Şikanı güzel aldık. Evet, bir kişiyi daha pitte geçeceğiz galiba. Çok güzel. Pitteyken adam geçişimizi tamamladık. Araçta hiçbir hasarımız vesairemiz yok. Giles hemen arkamızda. Bu demek oluyor ki pitten çıkan kişi bir de Giles'ı geçmek zorunda. Geçiş yapmakta çok zorlanılan bir yer değil. Zaten hemen geçmiş.
Our gap to the car in front is 27.7 seconds.
Tekerleri ısınana kadar azıcık mesafe açabileceğimi düşünüyorum. 3 saniyeyi açmak zorundayım. Eğer arkamdakinde de ceza yoksa, ki olacağını sanmıyorum. Çünkü pitten yeni çıktı. Pitte o cezasını çekiyor. 3 saniyesini çekiyor. O yüzden çok ciddi bir biçimde bastırmam gerekiyor. Benzin tüketimini de artık son etaplarda arttırabilirim. Çünkü gerçekten noktalara gelmeye başladık. Yani yarışın son noktalarına gelmeye başladık. Oo, yalnız çok seri düşüyor ha.
Şu şikandan sonraki düzlüğün sonunda tekrar ortaya çekeyim bari. Aynen, gerçekten çok hızlı düşüyor.
The battery is low on energy. Reduce ERS deployment.
ERS'i düşürmeyi pek düşünmüyorum Jeff'cim. Jeff ERS'i de düşür diyor. Çünkü kendi kendine hem şarj oluyor hem harcıyor. Şu andaki mod gayet iyi. Mars önümüzdeki en hızlı turu atmış. Tekrar soft'a geçmiş bakın arkadaşlar. Mars'ın şeyle devam edemeyeceğini söylemiştim. Soft'la. Sanırım yanlış hatırlamıyorsam oydu diye hatırlıyorum ama bu arkadaş ne yapacak merak ediyorum dedim. Tekrar soft'a geçmiş, yani iki pit stop yapmış. Aslında sert şeyle yapsaydı çok daha rahat olacaktı.
Blue flag, blue flag.
Bu arada tur bindirilme ihtimalim var. Bunu pek yaşamak istemiyorum açıkçası.
There's 3 laps of fuel remaining.
Çünkü tur bindirildiğiniz zaman bir tur az atıyorsunuz. Ama adamın arabası çok iyi basıyor. Evet, turu yedik bir tane. O yüzden benzini fullde açtım.
Okay, gap ahead is 21.6 seconds.
Oo. Bu turu yemeseydik arkamızdaki turu yediği için o 3 saniyelik cezanın bir önemi kalmayacaktı. Şimdi benim 3 saniyeyi kesinlikle açmam gerekiyor.
We pretty much burned off our excess fuel. We'll be back on target soon. Don't wait too long to turn the engine down.
Evet, benzin modunu düşürmemi istiyor ama dediğim gibi bir tur az atacağız. Önümüzdekini yakalamadığımız sürece. O sebeple de benzini modunu düşürmemizin çok anlamı yok. Arkamdakiyle mesafe ne kadar süre olarak onun merakı içindeyim hala. Tekrar bir ceza durumu gelebilir son turda. Ah, açamadık süreyi. 2.40 sanırım onda ceza yoksa 8.liğe düştük ama olsun. Yani o cezadan çok kurtulabileceğimi sanmıyorum.
Oo, yok yok yok. O zaten bayağı bir ceza almış. Ta 10. sıraya düştü. O yüzden sıra kaybetmedik. Gayet güzel, harika bir sonuç aldım. Başka birisi zaten yaklaşamaz. Sadece 3 saniye cezam var. Artık adam kaç <laughs> saniye ceza aldıysa 10'unculuğa düştü. Yani 8'di. Bizim bot Giles 8. oldu. Önümde hiç bot yok. Bu güzel, sevindirici bir şey. Yani en azından botları geçebiliyorum demek oluyor. Onun dışında baktığımız zaman sanırım Mars'tı o. Evet, yani yarış bu şekilde tamamlandı. Bayağı hoşuma giden bir yarış oldu. Büyük bir keyifle YouTube'a yükleyeceğim bunu. Yine 60 FPS çektik. Yüksek kalitede gayet güzel bir yarış yaşandı. Şu anda bakalım, podyumu da görüyoruz. Birazcık şeylere bakacağım. Kim ne kadar ceza almış onu merak ettim. Çünkü bayağı bir ceza var. 13. başladık. Muhtemelen o kalkış daha iyi yapsam dahi çok değişmeyecekti. Mesela Mars 2 pit yapmış mecburen. Dediğim gibi soft başladı. Orta hamura geçti. Orta hamur dayanmadı. Tekrar bir soft'a geçti. Onun dışında arkamızda çift pit yapanlar genel olarak zaten çok, adam 8 kere pite girmiş. Ne yaptıysa artık. Yarışmasa da olurmuş pitte takılsa. Pit crew olarak. Bu arkadaş mesela çarpmıştı. Biz o sırada görmüştük hatırlıyorsanız. Problematik bizi bayağı sıkıştırmıştı ama sonunda 9. oldu. Başka kim vardı? Birisi daha vardı. Çok laglı bir eleman vardı. O çıkmış herhalde. Onu göremedik. İsimleri de hatırlayamıyorum en başta. Ama genel olarak dediğim gibi cezalar vesaire, özellikle Mars'ınkileri, yok Mars'ınkiler değil. Şu arkadaşın cezalarına bir bakacağım. Arkamızdaki o ceza ve iki şey, bunlar şikanları düzleyen adamlar, bakın o yüzden bu kadar ceza alıyor. Ben mesela bir ceza aldım. Cezanın üstüne sadece iki uyarı aldım. Adam hem ceza hem uyarı falan almış. Yani inanılmaz bir şey. Şikanları düzleye düzleye gitmiş. O sebeple de 3 saniyeyi açamadığım halde benim için sorun olmadı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. F1 videolarınızı arkadaşlarınızla paylaşın. F1 seven arkadaşlarınıza vesaire. Discord'a gelebilirsiniz. Yine F1'ci köfteler falan diye bir rol atamayı düşünüyorum. F1 oyunu için bir oda açmayı düşünüyorum. Veya sadece yarış oyunları için bir oda olabilir. Yani Discord'umuz bayağı çeşitlenmeye başladı birçok oyun olduğu için. Yarış ligleri de yapabileceğimi düşünmekteyim.
Instagram ve Twitch'ten de takip etmeyi unutmayın. Orada da rastgele reis'im. Çünkü bazı yayınları Twitch'e almayı düşünüyorum. Görüşmek üzere. Haftaya yine yeni bir online yarışta birlikte olacağız.